Hikmet sahipleri demişler ki, dört şey güzeldir, fakat dört şey ondan daha güzeldir. 1. Erkeklerin utanması güzeldir, fakat kadınların utanması ondan daha güzeldir. 2. Herkesin adil olması güzeldir, fakat emir sahiplerinin adil olması daha güzeldir. 3. İhtiyarın tevbesi güzeldir, fakat gencin tevbesi daha güzeldir. 4. Zenginin cömertliği güzeldir, fakat fakirin cömertliği daha güzeldir. Dört şey kötüdür, fakat dört şey ondan daha kötüdür. 1. Gencin günah işlemesi kötüdür, fakat yaşlının günah işlemesi daha kötüdür. 2. Cahilin dünya işlerine dalması kötüdür, fakat alimin dünya işlerine dalması daha kötüdür. 3. İnsanların ibadette gevşeklik yapması kötüdür. Fakat hoca ve talebelerin ibadette gevşeklik yapması daha kötüdür. 4. Zenginlerin kibri kötüdür. Fakat fakirin kibri daha kötüdür. Güneş her varlığın üzerine aynı doğar ama gül başka leş başka kokar.